Hojbjerg'te koz Mourinho. Lauriente ısrarı, teklif yükseldi. Forvete flaş isim Milik. Danimarkalı yirmi sekiz yaşındaki yıldız Hojbjerg bonservisiyle kadrosuna katmak isteyen Fenerbahçe, Portekizli hocasının referansıyla transferi bitirmeye çalışacak. Savunmanın merkezine Çağlar Söyüncü'yü ve soluna da Levent Mercan'ı kadrosuna katan Fenerbahçe'de sıra orta sahaya geldi. Transfer listenin birinci sırasında Pierre-Emile Hojbjerg bulunuyor. Tottenham'dan ayrılmak isteyen yirmi sekiz yaşındaki oyuncu için devrede olan Kanarya, Danimarka'nın Euro iki bin yirmi dörde veda etmesiyle girişimlere başlayacak. Teknik direktör Mourinho, hem altı hem de sekiz numara oynayabilen Tottenham'dan eski öğrencisini takımda görmek istiyor. Fenerbahçe, sözleşmesi iki bin yirmi beşte bitecek başarılı orta sahayı bonservisle almaya çalışacak. Sarı lacivertlilerin transferde en büyük kozu ise eski hocası Mourinho. Sarı lacivertli yönetim İngiliz kulübü ile pazarlıklarına hafta içerisinde start verecek. Lauriente ısrarı, teklif yükseldi. Fenerbahçe, sol kanat, santrafor, orta saha ve bek arayışlarını sürdürüyor. Bu bağlamda listesindeki oyuncularla görüşmeler yapan Sarı lacivertliler, sol kanat için rotasını yeniden İtalya'ya çevirdi. Hedefteki isim, Sassuolo'nun Fransız oyuncusu Armand Lauriente. Geçtiğimiz ayda yirmi beş yaşındaki futbolcu için İtalyanların kapısını çalan yönetim, yirmi milyon euro talep edilince görüşmeleri kesmişti. Ancak teknik direktör Jose Mourinho'nun listesinin en tepelerinde yer alan Guadeloupe asıllı Fransız yıldız için tekrardan girişimler başlıyor. Transferi bizzat sportif direktör Mario Branco yönetecek. Portekizli spor adamının Başkan Ali Koç'la görüştüğü ve ilk etapta önerilen on milyon euroyu on üç milyon euroya yükselterek İtalyan ekibinin kapısını çalacağı öğrenildi. Ayrıca başarı bonusu da önerilecek. Geçen sezon kırk maça çıkan Lauriente, beş gol, altı asistlik performans ortaya koydu. Armand Lauriente, Sassuolo'da her ne kadar genel anlamda başarılı bir performans ortaya koysa da bu onu Fransa milli takımına taşımaya yetmedi. Fransa milli takım formasını bu zamana dek hiç giyemeyen yirmi beş yaşındaki oyuncu, Fransa U yirmi bir'de sadece iki maça çıktı. Gol ve asist üretemeyene Armand, sadece kırk iki dakika sahada kalabildi. İtalya'da Sassuolo formasıyla sergilediği performans sonrasında ülkenin önemli kulüplerinin radarına giren Lauriente'nin Fenerbahçe'ye transfer olma ihtimali ise yüzde seksen dört olarak gösteriliyor. Forvete flaş isim Milik. Transferde henüz beklenen adımları atamayan Fenerbahçe özellikle forvet arayışlarını yoğun bir şekilde sürdürüyor. Hücum bölgesine iki tane dokuz numara transfer etmek için kolları sıvayan yönetim rotayı İtalya'ya kırdı. Sarı lacivertliler, Juventus formasını giyen Arkadiusz Milik'i gündemine aldı. Yönetimin hem İtalyan kulübü hem de Polonyalı forvetin menajeriyle temasa geçtiği öğrenildi.
Geçtiğimiz sezon başında yedi nokta üç milyon euro karşılığında Marsilya'dan Juventus'a transfer olan ve çizme ekibiyle üç yıllık sözleşme imzalayan Milik sakatlığı nedeniyle Polonya'nın Euro iki bin yirmi dört kadrosunda yer almamıştı. Fenerbahçe'nin otuz yaşındaki futbolcuyu alternatif forvet olarak kadroya katmayı düşündüğü, listedeki diğer isim olan Ayoub El Kaabi için de pazarlıkların sürdüğü belirlendi. Augsburg, Leverkusen, Ajax ve Napoli formalarını da giyen Arkadiusz Milik profesyonel kariyerinde dört yüz iki maçta yüz altmış bir gol atıp otuz dokuz asist yaptı. Geçen sezon Serie A'da otuz iki maçta dört kez ağları havalandırıp bir asist yapan Milik'in Polonya ile de yetmiş üç maçta on yedi golü var. iki bin on altı yılında otuz iki milyon euro karşılığında Ajax'tan Napoli'ye transfer olan Milik sakatlıklar nedeniyle bir türlü beklenen çizgiye ulaşamadı. Geçen sezon üç farklı sakatlık nedeniyle dokuz maç kaçıran Polonyalı Yıldız iki bin on yedide dizinden ciddi bir operasyon geçirmişti.